Hepinize merhaba arkadaşlar. Gıyasıya Eğlence kanalına hoş geldiniz. O beklenen an geldi. Şimdi biz bisiklet turuna çıkıyoruz. Evet. Günaydın, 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 günaydın. Ben geldim.
Günaydın. Günaydın. Hoş geldin.
Nasılsınız?
İyi, sen nasılsın?
İyiyiz biz de. Hazır mıyız tura?
Hazırız, hazırız. Hazır mıyız? Hazırız.
Nereye gideceğiz şimdi buradan?
Sultanahmet'e.
Üsküdar sahildeyiz bu arada arkadaşlar. Şimdi buradan bir basacağız Beykoz. Ondan sonrası Allah kerim.
Aynen. Yolumuz uzun.
Evet.
Enerjimiz tam.
Enerjimiz tam <laughs> şey, yolumuz uzun, <laughs> gençliğimiz var. <laughs> Neyse, hadi bize iyi yolculuklar. Evet arkadaşlar, yola çıktık şimdi. Üsküdar'dan başladık bakalım pedallamaya. Normalde bugün ee, uzun bir tur yapacaktık. Ama şöyle bir sıkıntı oldu. Normalde biliyorsunuz yasaklar saat dokuza kadardı. Bugün itibariyle evet, yanlış duymadınız, bugün itibariyle saat yediye çekildi abi. Tam bizim turun denk geldiği gün yediye çektiler saati. Dolayısıyla tabii ki ne yapamıyoruz? dokuza kadar süremiyoruz. yedide yasak başladığı için de biraz erken döneceğiz. Öyle bir sıkıntımız oldu. Oldu. <laughs> Neyse sabah sabah arkadaşlar çok yadırgamayın ya. Öyle. Yani saat beşe kadar falan süreriz muhtemelen. İşte git gel yüz kilometre yine buluruz herhalde ya. Strava'dan paylaşırım size sürüş detaylarını. Haydi bakalım, size yolun keyfini çıkartmakla baş başa bırakıyorum. Ne var lan? Dıt dıt dıt, hemen ne oldu? Ne korna çalıyorsun yani? Hava çok güzel bu arada. Ne böyle inanılmaz soğuk ne de böyle terletiyor. Ya var ya, tam bisiklet havası. Üstümde benim e, uzun kollu ama ince bir bisiklet forması var. Onun üstüne de bir tane soft jelli bisiklet montu giydim. Tabii yine terletmiyor.
Oy, köprü gözüktü arkadaşlar. Evet. Şimdi köprünün altına geldik arkadaşlar. Size hemen şöyle köprüyü göstereyim. Şu an tam Boğaziçi Köprüsü'nün altındayız. Tünelinden geçeceğiz. Sonra Çengelköy. Oo, sen de S P D kullanıyormuşsun abi. Sen de S P D kullanıyormuşsun.
Değil, ayakkabı eskidi, daha takmadım.
<laughs> Burada dikkatli inelim. Evet be, yol bomboş. Evet arkadaşlar, şimdi hafif tatlı bir yokuşumuz var. Oo, bunlar beni... Hop.
Eyvallah reis. Sıkıştırmadığın için sağ olsun. Bu yol üzerindeki evlere de hastayım ha arkadaşlar. Yani mükemmel evler var ya. Mükemmel yalılar var daha doğrusu. Yani bunlara normal ev demek. Şunu da şöyle indireyim de açınızı bozmasın. <laughs> Bunlara yani normal ev demek hakaret. Bildiğin davalık oluruz yani. <laughs> Şunların güzelliklerine baksana ya. Biz bu hayatı yaşamaya değil, yaşayanları izlemeye gelmişiz derler yani. Yok yok öyle değil. Allah sağlıklı, sıhhatli, huzurlu ömür nasip eylesin herkese. Benim bir şeylerim sürtüyor gibi bir ses duyuyorum. Neyse. Bir bakacağım. Yani algılayamadım doğrusu ama neyse. Ay. Bu Üsküdar Beykoz arasındaki yol arkadaşlar e, böyle tam rolling. Yani iniyorsun çıkıyorsun yine deniz seviyesindesin ama hani böyle çok ufak tatlı tatlı yokuş aşağılar var. Eğim yukarılar var falan. Güzel yani, seviyorum bu yolu. Tam rolling yolu. Tam kafa dağıtmalık yol yemin ederim. Aa bekle bak. Ben onları az önce <laughs> kamerayla izlediğiniz görüntüyü çekmek için durdum. Ama onlar beni beklemediler, gittiler. Ayıp be. <laughs> Ben sizi çekmek için duruyorum. Siz beklemeden gidiyorsunuz.
Gördük işte oğlum. Gel- Geliyor zannettik, ne bileyim.
Abi nasıl, sevdin mi burayı?
on numara beş yıldız. Mükemmel manzaralı. Önümüzde surlar. Yan tarafta
Karşıda Rumeli Hisarı. Burada da bir hisar. Abi sen sevdin mi burayı?
Sevdim sevdim. Taksim meydana görür gibi.
<laughs> Şurası ikinci köprü arkadaşlar. Şu gözüken köprü. Birinci köprüyü geçtik. Şimdi ikinci köprünün de altından geçeceğiz. Sonra tura devam edeceğiz. Pis, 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 pis.
Ya Commodore altmış dört değil mi bu ya?
<laughs> Şöyle manzaramızı size de gösterelim. Evet arkadaşlar, en güzel rotaya girdik şimdi. Yeniköy'den döndük Beykoz'a doğru. Görüyorsunuz yollar hep bisiklet yolu. Burası çok güzel ya. Ve pürüzsüz olabildiğince.
Yani İstanbul'un herhangi bir normal semtine göre gerçekten yollar çok güzel. Hani bunu Beykoz'u övmek için söylemiyorum ama gerçekten bir bisiklet hani yeri olduğu belli. Değil mi abi? Yollar İstanbul'un diğer ilçelerine göre daha düz, daha kaymak gibi bisikletler için. Çok çukur yok yani. Şu evlerin güzelliğine bakın be. Müthiş. Evet, yine yine denizi gördük. <laughs> Allah. Uh. Yollara bakın arkadaşlar.
Yeah, check it out.
Mükemmel ha? Çekin abi. Şöyle biraz dirsekleri, elleri, bilekleri dinlendirelim biz de. Siz biraz yukarı izliyorsunuz ama şöyle gösterebilirim. Uh. Ama işin garip yanı arkadaşlar, hiç bisikletçiyle karşılaşmadık. Ben bayağı bir bisikletçiyle karşılaşırız diye düşünüyordum. Ama karşılaşmadık. Abi neye şaşırdım biliyor musun? Bisiklet gruplarıyla ya da bisikletlerle karşılaşmadık hiç. Çok ilginç. Bu yolda giderken ben ya rahat yüz kişiye selam veririm bisikletle. Böyle road bike'çı, antrenman yapanlar.
Konuşuyorlar mı ya?
Gerçi olabilir hafta içi.
Ben hiç görmüyorum oğlum, sen yine görüyorsun.
Olabildiğince deniz ve manzara arkadaşlar. Mükemmel. Mükemmel bir atlayış. <laughs> Çok güzel ya burası. Sol deniz, sağ orman. Trafik rahatsız etmiyor. Gerçekten müthiş bir rota.
İşte manzara gayet güzel.
Bence de. Şu evlerin güzelliğine baksana. Biz bu hayatı yaşamaya değil, yaşayanları izlemeye geldik.
Evet abi, sendeyiz.
WhatsApp'taki bisiklet kulübümüz gün gittikçe büyümeye devam ediyor. Yeni üyemiz e, Sergen Önder.
<laughs>
Kendisi e, kilometrelerce yol yapmış. Bir M T B aşkına e, sevdalanmış bir arkadaşımız. Zaten girişinden belli.
Evet be. Yalnız bugün üç bisiklet buluştuk bak. M T B, road bike, seninki de tur bisikleti.
Benimki M T B'den tura dönmüş.
<laughs> Yok yok, hibrit ve hibrit bir tur bisikleti.
Ne olduğu belli olmayan. Tabii. Tabii tabii aynen.
Arkadaşlar şimdi yorulduğunuz zaman ne yapacaksınız biliyor musunuz? Böyle Yunus abiye tutacaksınız. O sizi götürecek. Nasıl? <laughs> Millet arabaya tutunur, ben de sana tutunuyorum abi.
Ne güzel. Bana tutunan yolda kalmaz. Tutun piyasası tutun.
<laughs>
Biraz da e, Sergen'i tanıyalım. Sergen Bey, söz sırası sizde. Eklemek istediğiniz?
Hepinizi seviyorum.
Hepimiz e, Ersoy'uz mu?
Abi şimdi şuradan yukarı çıkacağız.
Yani parayı zannetsin oğlum ya.
Yok yok abi.
Bütün umutlarımı kararttın sen.
<laughs> Abi dönelim oradan gidelim ya, ayıp ettim.
Var mı yok?
Yok. Evet arkadaşlar, ufak ufak tatlı yokuşlara geldik Beykoz'un. Uy. Güzel güzel gidiyoruz ya böyle. Sezonun ilk turu benim için. O yüzden böyle tatlı tatlı. Ne var oğlum? Bisiklet yolu burası. Bisiklet yolu dayı bura. Artiste bak ya.
Ya yemin ederim abi bisiklet yaşamak zor ya.
Hayvan gibi bak bisiklet şeyi var ya, sembolü var. Ya sembol olmasa bile solda yol akıyor değil mi? Bas git yani, ne sıkıştırıyorsun milleti?
Ya.
İşte görgü başka bir şey abi.
Kesinlikle.
Bilinç farklı bir şey.
Saygı yok. Önce saygı.
Sahibi kesinlikle.
Saygı yok.
İbne binmiş arabaya, basıyor gaza, gidiyor.
Ya zaten yol boş. Ön soldan git işte.
Uy. Şu çok sıcaklattı beni. Şunu çıkartmam lazım. Bu yokuştan. Bu yokuştan önce çıkması lazımdı bunu da. Hata ettik.
Bayağı yol yaptık ama.
Uy.
Kesin şöyle.
Benim frenler değil tutmuyor.
Ha. Yokuşun sonu gözüktü. <laughs>
Yokuşun sonu.
Bayağı paslanmışım ya ben. Bacaklar gitmiyor. Evet arkadaşlar, şimdi çıktığımız yokuşu inme vakti. Şöyle bir yatalım. Evet. Evet, Beykoz'a girmiş bulunmaktayız abi. Çabuk geldik abi. Kaç? Çok iyi. Oy, tatmak var. Buradan bir tatlı mı alsak?
Tamam.
Abi tatmak var diyorum. Tatlı mı alsak dedim.
Olur.
Şimdi kahvaltıdan sonra yeriz. Zaten az kaldı.
Yeri.
Az ileride şey, e, büyük böyle yeşillik bir alan var deniz kenarında.
Yaparız kahvaltımızı. Yok ya abi, çıkmayacak. Çıkmayacak. Ne diyorsunuz abi?
Ha?
Alalım mı tatlı? Siz yemiyor musunuz?
Şey, yemekten sonra
Tamam, ben de diyet. Ben de diyetteyim de neyse hadi gidelim ya, ağzımız falan kalır. Ya abi zorlamayın beni. <laughs> Bak tam nefsimi körelttim, körelteceğim. Ben işte bak abi öyle bir insan değilim. Alınca yarım kilo şerbetli tatlı alıp yiyorum.
Hadi on liralık al. Yersin on tane, dört tane ye.
Evet arkadaşlar, ilk patlağımızı verdik maalesef. <laughs> Sergen abinin lastiği patladı.
şey şöyle yapılıyor.
İlk şanslımız oydu. <laughs>
Normalde takmasını biliyorum ama pompayı değiştirmişler.
Neyse olur ya böyle aksilikler. Ne olacak? Sağlam yokuş ya. Bir de rüzgarla beraber çok zorladı. Bir de otobüsü bekledim abi. Kaç dakika? Önümde sıkıştı az önce trafik. Tabii bizim çocuk bastı gitti. Kaldırımdan. Bende road bike var. Kaldırıma çıkamadım. Huh. Siz tabii kaldırımdan kaçtınız, ben kaçamadım. Otobüs geldi, soluma motor geldi, çıkamadım, böyle kaldım.
Kaldırıma yap yapıştırdık bize. Yapacak bir şey yok.
Kaldırıma da çıkamadım ben. Motor kapattı önüme.
Salınalım o zaman atarız İsmail salınalım.
Aynen.
Salınmak serbest mi? Bırakıyor musun kendinizi?
Bırakalım.
Benim frenleri iyi değil. Ben yavaş.
Huh. Şimdi burada güzel bir iniş var. Tabii çıktık. Çıkmanın bir inmesi var. Yol çok düzgün değil ama. Oğlum neymiş ya burası? Ha?
Lan rüzgar ne durduruyor be. Uh. Evet arkadaşlar, yol üstünde çok güzel bir yerde böyle durduk. Burası Sabancı'nın Olgunlaşma Enstitüsü.
on altı kilometre yapmışız.
İşte atlarımız burada. Bu alüminyum at.
Ee, yok.
Alüminyum at.
Yapmam mı diyorum?
on altı kilometre öyle yaptık.
Çek Carrara'yı çek.
Karbonatım benim canım oluşum.
Benimkini çek. Benimkini çek.
<laughs> Bu da Fuji.
Fuji'yi de alalım. Fuji.
Bu da bu da <laughs> alüminyum atımız.
Bilerek benimkinin önüne koydum.
Nasıl geçiyor tur? Abi elli dakika non-stop bastık geldik ya. Az önce Beykoz'daydık. Bir anda buradayız.
Öncünüz benim oğlum, o yüzden.
Hayda. <laughs>
Şöyle söyleyebilirim. Bir saat, e, bir saatte on beş on altı kilometre mesafe yapmışız. E, ortalama <laughs> ama ama şöyle göster.
Azmış ya böyle deyince <laughs> az geldi gözüme. Trafikte. Ama trafik, evet.
Tabii tabii trafik var.
Trafik vardı. Bir de arkadaşlar görüyor musunuz?
Bir de
Şurada bir ikinci köprü var.
öncümüzü ayrı bir kadraja alırsa.
<laughs> Oradan ta onun ilerisindeydik. Yani ilk buradan kalktığımız yerde ikinci köprü gözükmüyordu. Şimdi bir anda buradayız. İşte hepsi ne sayesinde? Hepsi bu yakışıklılar sayesinde.
Teşekkür ederim.
<laughs> Yok sen değil abi şey. Ee,
Benim bisikletten bahsediyorum.
aynen bisikletlerimiz.
Senin bisiklet orada mı ya? Göremiyorum.
<laughs> Karbonatım. Oğluşum sen nasılsın? Oy oy. <laughs> Evet biz tura devam. Evet arkadaşlar. Şimdi tüneli hatırlıyorsunuzdur.
Geldiğimiz tünel burası. Hemen çıkalım buradan bir. Çok.
Yani.
Evet arkadaşlar, şimdi turumuzun sonuna geldik.
Özür dilerim.
En önemli en önemli noktadayız.
Üsküdar'ı. Evet.
Alkışlıyoruz.
<laughs> Şimdi <laughs> şimdi size son vaziyeti göstereyim böyle. Ee, <laughs> çekirdekçi tayfa olarak parka toplandık.
Kapanışı çekirdekle yapıyoruz.
Evet abi.
Evet.
Kültürümüzü yerine getiriyoruz.
Evet, kapanış çekirdekle.
Tanıtımı yap.
Herkesin eline sağlık, ayağına sağlık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Biraz benimkini çeksin oğlum.
<laughs>
Bunun kahramanı o değil mi?
Benimki derken.
Neyse, videoya artı on sekiz logosu gelmeden biz videoyu kapatalım. <laughs> Hadi görüşürüz.